Biliyorsunuz otuz bir Mart'ta seçim öncesi Adıyaman'dan Ekrem İmamoğlu'na kurbanım diyen bir annemiz vardı, değil mi? Hatırlıyor musunuz? İşte, işte hanım anne aramızda. Ekrem İmamoğlu'nun annesi burada. Evet. Hanım anne.
İmamoğlu suçsuz. İmamoğlu bırakın. O bütün devleti, bütün devleti lokı khana. Vardı, bu vardı, suçsuz vardı.
Buradan Adıyaman meydandan hanım annenin çağrısını herkes duysun. İmamoğlu masumdur, onu bırakın dedi hanım anne. Değerli, değerli hemşehrilerim. Evet, inanın ki Türkiye'nin dört bir coğrafyasında her yerde bütün annelerin yüreği İmamoğlu'yla çırpıyor. Herkes İmamoğlu'na yapılan bu haksızlığı kabullenmiyor. Herkes ona haksızlık yapıldığına inanıyor ve herkesin duası İmamoğlu'yla beraber. Adıyaman meydanından şu anda gözaltında bulunan, özgürlüğünden mahrum bırakılan ve haksızlığa maruz bırakılan Adıyamanlımızın kardeşi, hemşerimiz Sayın Ekrem İmamoğlu'na sevgilerimizi yolluyoruz, desteklerimizi yolluyoruz. Ekrem İmamoğlu İstanbul gibi dünyada kırk ülkeden büyük bir şehrin iradesidir. on altı milyon insanın sandıkla getirdiği ve seçtiği milyonların kalbinde taht kuran bir liderdir. Bir belediye başkanıdır. Yapmayın, yazıktır, günahtır, yazık, yazık. Biz Adıyaman'ız. Bizim sorunlarımız var. Bizim gerçekten desteğe ihtiyacımız var. Bu şehrin yeniden inşası için, ayağa kalkması için hepimizin gayretine, hepimizin çabasına ihtiyacımız, ihtiyaç var. Keşke Türkiye üç dört gündür deprem gerçeğini konuşsaydı. Keşke Türkiye önümüzdeki süreçte halkımızın karşılaşabileceği doğal afetlerle mücadeleyi konuşsaydı. Ama gelin görün ki bunların her hiçbirisi konuşulmuyor. Ne konuşuluyor? Haksızlık konuşuluyor, hukuksuzluk konuşuluyor. Türkiye'yi yönetenler, Türkiye'yi yönetenler, bu kararları verenlere bir kez daha altını çizerek sesleniyoruz. Haksızlığın hiç kimseye faydası yok. Ekrem İmamoğlu on altı milyon İstanbullunun iradesidir. Ekrem İmamoğlu'nun otuz bir yıl önce alın teriyle almış olduğu diplomasını iptal ederek onu demir parmaklıklar arası arkasına koyarak siz bu milletin kalbinden, gönlünden sökemezsiniz, sökemezsiniz. Bir belediye başkanı hakkında sadece ben de bu ülkeyi yönetmeye talibim. Önümüzdeki seçimlerde yoksullar için, halk için, Türkiye'nin gençleri için ben Cumhurbaşkanlığı adayım dediği için bir insana gerçekten bu zulüm yapılmaz, yapılmamalı. Kabul etmiyoruz bunu. Önümüzdeki seçimlerde yoksullar için iki gün içerisinde Merkez Bankamızın olduğu gibi haktan yana olacağız. Değiştirmek için yine beraberdik, meydanlardaydık.
İyi akşamlar teyzeciğim, nasılsınız?
Sağ ol, gözünü öperim kurbanı. Hadi dure.
Ay ne, ne güzel diliniz, ne güzel bana duygularınız anacığım, ellerinizden öperim.
Bir bir kırmızı bir.
Hazır lokmayı tabi ki mama salı çuni dize ki.
Diyor ki ben diyor geçen seçimde lokmanı yaptım başkanım, yine yapacağım lokmanı diyor.
Ben gelince anneciğimizi görmek isterim inşallah orada.
Tamam başkanım, inşallah.
Ana mını kurban, mını kurban, kurban mını.
Nasılsınız? Sağ ol anneciğim, sağ ol anneciğim, sağ ol anneciğim.
Benim oğlum kurbanı kurbanım.
Ay kurban olurum sana.
Benim anam Adıyaman'da beni diya etmiş, beni oğlun için yani yerine koymuşum. Bunu tane unutma. Sen de benim oğlum.
Öyle. Tamam. O kadar güzel şeyler söylüyorsun ki tüm Türkiye diyor ki bu ne güzel anne. Bu ne güzel bir bu ne güzel bir kalp.
Hadi doğru.
Yürek.
Bu ne güzel bir insan.
Başkanım.
O zaman ne oluyor biliyor musun anneciğim? Bütün evlere senin o güzel lafların giriyor. Herkes bu sefer birbirini daha çok seviyor.
Doğru, doğru, doğru.
Onun için iyi ki varsın.
Sen öyle söyler, iyi ki de sen de varsın.
Bir kıymeti başkanı mişi bikin doke mine.
Bütün insanlar.
Runa hem şurna bikin ez hem peşim.
Sağ ol.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.